Amerika Savunma Bakanlığı'nın Ukrayna'ya vereceği seyreltilmiş uranyum mermilerinin Abrams tanklarında kullanılacağı bildirildi. Pentagon, Ukrayna'ya yüz yetmiş beş milyon dolarlık savunma yardımının içeriğini ilave hava savunma teçhizatı, topçu mühimmatı, seyreltilmiş uranyum mermileri dahil olmak üzere tanksavar silahları ve diğer teçhizat olarak açıkladı. Seyreltilmiş uranyum mermilerinin Amerika'nın Ukrayna'ya tedarik edeceği otuz bir M bir Abrams tankı için olduğu kaydedildi. Amerika Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Ukrayna'ya dün yaptığı sürpriz ziyaretinde Devlet Başkanı Vladimir Zelenskiy, Başbakan Denis Şmıgal ve Dışişleri Bakanı Dmitro Kuleba ile bir araya gelmişti. Ziyaretinde Blinken, Ukrayna'ya yüz yetmiş beş milyon dolarlık savunma yardımını da kapsayan bir milyar dolarlık yeni yardım paketini açıklamış ve Ukrayna'nın Rusya'ya karşı saldırısında son haftalarda ilerleme olduğunu söylemişti.